Saygıdeğer Yalın Sohbetler izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün programımızda farklı bir konsept uygulamaya geçirdik. Evet, kanalımızda kadın adayları ön plana çıkarmayı planlıyoruz. Ama bu çerçevede Anamur'da maalesef kadın belediye başkan adayımız bulunmamakta. Bu nedenle biz de bir kadın muhtar aday adayını programımıza konuk etmek istedik. Ve Kızaliler Köyü Muhtarı Pakize Ay'ı bugünkü programımızın konuğu olarak davet ettik. Hoş geldiniz Pakize Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz programımıza. Beni programımıza davet ettiğiniz için ekibinize ve sana çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, Pakize Hanım 1969 doğumlu, Karahaköy'ü doğumlu kendisi. Aynı zamanda ilkokul mezunu ve çiftçilik yapıyor. Çiftçilikle birlikte işçi çavuşluğu da yapıyor. Aslında onun bu yönetici vasfını da ortaya koyan şeylerden bir tanesi. İşçi çavuşluğunun ne kadar zor olduğunu bilirim Pakize Hanım. İnsanlarla uğraşmak, insanları yönetmek zordur. Siz zor bir görevi yerine getiriyorsunuz. Evet, aynı zamanda Kızılaliler Köyü'nde oturuyorsunuz haliyle ve orada muhtar adaysınız. İki dönemdir adaysınız. Ben şöyle, nasıl karar verdiniz aday olmaya? Yani 2019'a başladı bu serüven anladığım kadarıyla. Nasıl böyle bir işe kendinizi adadınız?
Nasıl bir karar verdim? Köyümüzde bazı eksiklikler görüyordum. Şimdi bunu eksikliklerden rahatsız olduğum için eşimle bunun oturduk bir gün sohbetini yapıyoruz. İşte şu yapılması gerekiyor, bu yapılması gerekiyor filan. O da dedi ki eşim, sen bu işi yaparsın, gel seni muhtar adayı yapalım köye dedi.
Evet.
Düşündüm, olabilir. Neden olmasın dedim. Bu ara eşim destekçim, çocuklarım destekçim. Sizin aracılığınızla da onlara çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Ve aday
Eşiniz ne işle meşgul acaba? Eşiniz ne işle meşgul? Şunu sor. Evet.
eşim emekli.
Bir firmada birlikte çalışıyorduk önce.
Anladım. Yani
Emekli oldu. Da çalışmıyor.
şöyle bir tabir vardır. Her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir kadın vardır ama siz bunu ters çevirdiniz herhalde.
Evet.
<laughs>
Yok, yok. Kesinlikle her başarılı kadının arkasında bir erkek vardır.
Evet.
Her başarılı erkeğin ardında da bir kadın vardır. Bizde de bunun hepsi mükemmel. <laughs>
Harika, muhteşem. Evet, yani eşinizin teşviğiyle aday oldunuz.
Büyüklerimizle de danışarak onlar da okeylediler ve biz de aday olduk geçmiş dönem ve şimdi yine
Anladım. Hayırlı olsun. İnşallah
sağ olun.
sonu da hayırlı bir şekilde tamamlanır. Kaç tane seçmen var Kızılaliler Köyü'nde?
713'tü geçen dönem.
Bu aşağı yukarı bu dönemde o civarlarda.
Evet, evet, bu dönemde aynı, evet.
Ne kadar oy aldınız geçen dönem?
160 oy aldım. 4 adaydık.
160.
Birbirinden değerli adaylardık.
4 aday.
Evet.
Seçilen adayımız, seçilen kişi kaç oy almıştı?
İkinci oldum.
Kaç oy fark vardı aranızda?
Çok da bir fark yoktu ama şu anda hatırlayamayacağım. <laughs> Hazırlıklı değilim bu konuya.
Az. Sorun değil. Şey değil. O kadar da önemli bir şey değil. Önemli olan sizin cesaret gösterip aday olmanız, o kadar erkekle birlikte erkeğe karşı mücadelede bulunmanız.
Değil. <laughs> Evet. İkinci olmuştum bu ara.
Siz ikinci olduğunuzu biliyoruz. Siz en büyük problem olarak ne görüyorsunuz Kızılaliler Köyü'nde? Nedir en büyük problem Kızılaliler Köyü'nde ve muhtar olduğunuzda bunu çözmeniz icap eden problem olarak gördüğünüz en büyük problem nedir?
Benim gözümde şöyle, hani klasikten hep derler de yoldur, sudur, işte elektrik vesaire.
Hı.
Bunların bir kısmı tamamlandı, bir kısmı eksik duruyor hala. Bu eksiklikleri tamamlamaya geliyorum.
Evet.
Ve bizim köyümüzde, köy meydanımızda büyük bir bina var.
Hı hı.
Boş duruyor. Ve bu binayı değerlendirmek istiyorum. Nelerdir bunlar?
Hı hı.
Dikiş kursu açmak istiyorum.
Evet.
Siyasi birimlerimizle bir araya gelip konuşarak onlardan destek alarak tabii ki.
Hı hı.
Efendim, Kur'an kursu, bir kütüphane düşünüyorum çocuklarımız için.
Hı.
Şimdi çaycımızı yakıp Halkımızı akşamları boş vakitlerimizde köy meydanına toplanarak sohbetimizi yaparken efendim şeyde eksiğimiz var. Spor aletleri de eksiğimiz var. Onları da tamamlayarak canı isteyen çayını yudumlasın, sohbetini yapsın, canı isteyen sporunu yapsın ve bunun yanı sıra çocuklarımız da kütüphanede kitaplarını okuyarak ve bir satranç takımı koyarak sıkıldıkları vakit anneleri rahatsız etmeme adına ve kendilerini geliştirme adına orada bir satranç oynayarak vakitlerini geçirebilirler.
Harika. Hı hı.
Büyüklerin dertlerini dinleyip ve gelemeyen büyüklerimi alıp oraya getirip halkla sohbet ettirip evlerine bırakmak üzere. Bunlar benim en yaşlılara değer vermek en hoşuma giden şeylerdir.
Hı hı.
Bizler için gençlerimiz de önemli. Tabii onlara da ellerimizden geleni yapmaya çalışacağız. Çünkü ben de bir anneyim.
Evet.
Gençlerimizin nelere ihtiyacını bunu kadınlar bilirler. Onların dertlerini dinleyip onlarla birlikte istişareye geçerek köyümüzün eksikliklerini hepsini ben bilemeyebilirim. Bunu halkımızla birlikte sorarak, çözerek, fikirleşerek bunu da aşabiliriz. Köyümüz için bayağı var, daha aklıma şu anda gelmeyip sayamadıklarım var.
Evet.
Evet.
İnşallah yine beraber bir program daha yaparız. Sizi projelerinizi anlatacağınız yeni bir fırsat tanırız.
Evet.
Ama ben şunu görüyorum. Maalesef bizim insanlarımız proje... Bu arada ben aynı zamanda eski bir devlet planlama teşkilatı çalışanıyım. Bu Turgut Özal'ın, Süleyman Demirel'in bir zamanlar çalıştığı, Hikmet Çetin, Murat Karayalçın ve birçok projelere imza attık. Maalesef proje deyince bizim insanlarımız büyük büyük binalar, yollar bilmem neler zannediyor. Bunun ötesinde insan unsurunu ön plana çıkaracak sosyal projeler çok daha önemli. Sizde bunu görüyorum.
Evet. Kadınlarımıza yönelik şeyi düşünüyorum. Devlet destekli. Biz biliyorsun köylüyüz.
Evet.
Kadınlarımıza devlet destekli yarı hibeli şeyler var. Projeler var. Bu projeleri gidip devlet büyüklerimizden isteyerek köyüme istihdam sağlamak da istiyorum bu ara.
Tamam.
Yani aklıma sonradan geliyor.
Evet.
Gerçekten çok şu anda aklıma gelmeyen şeyler var. Bunları hayata geçirmek istiyorum.
İnşallah bizim de elimizden gelen bir şey olursa, seçilirseniz yardımcı olacağımız bir şey olursa her zaman desteğe hazırız. Yalın sohbetler olarak.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Bu arada şey soracağım. Bina, köyü meydandaki binadan bahsettiniz. Bu bina muhtarlığın bir binası mı? Nedir? Yani bir devlet kurumu binası mı? Yoksa nasıl bir bina?
Aslında köy halkının bir binasıdır. Şu anda belediyeye geçti ama biz değerlendiriyoruz.
Tamam.
Bir tane muhtarlık odamız var. Bir tane yerimiz var.
Ha, tamam.
Camimiz var. Caminin altında boş yerler var. Buralar harabe olmuş durumda. Buraları değerlendirmek, güzel bir köy halkına yer açmak için düşünüyorum. Bu harabiyeyi oralardan kurtarmak için, tozdan şundan bundan derken.
Anladım. Pakize Hanım, memleketimizde aslında sadece memleket, ya evet Avrupa'da belki daha fazla kadınlar yönetiyor, yönetici pozisyonunda ama memleketimizde daha az bu. Bunu neye bağlıyorsunuz? Neden kadınlarımız daha az seçilen pozisyonlarda? Siz buna karşı durmuş, bunun için buna karşı eyleme geçmiş birisi olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Şu anda Anamur'da hiçbir kadın muhtar yok. Biz geçen dönem 5-6 tane vardık.
Hı hı.
Ama maalesef hiçbirimiz kazanamadık.
Hı hı.
Şimdi bu durumda ben de diyorum ki eğer ben muhtar olursam Anamur kucakla sarılıyor. Bak gerçekten
Hı hı.
takdir tebrik telefonları alıyorum. Her gittiğim yerde herkes beni tebrikle karşılıyor. Hani o yüzden herkesin desteklediğini düşünüyorum ve önünü açtığımı düşünüyorum. Ha bu döneme gelirsek daha birçok çevre ilçelerimizde, mahallelerimizde gerçekten kadın muhtarları çoğalmaya başladı. Yan köyde de var mesela bir tane muhtar adayımız.
Hı.
Onlarla gurur duyuyorum. İnşallah olursam Anamur'da bir ilk olacak.
Yanköy mü? Hangi köy? İnşallah. Yanköy hangi köyün aday adayı kadın?
Evet. Alataş Mahallesi var yan tarafımızdaki. Orada da bir bayan adayımız var.
Evet, Alata. Öyle mi? Onunla da tanıştırın lütfen beni. Ona da destek çıkalım.
Olabilir inşallah.
Tamam. <laughs>
İnşallah destekliyorlar. Sağ olsunlar. Herkesin burada köyüme de sizin nezdinizde herkese teşekkür etmek istiyorum. Destekledikleri için de ayrıca bir teşekkür ediyorum. Arkamdalar inşallah.
İnşallah.
Kazanacağımı düşünüyorum.
Son bir soru olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Seçilirseniz bu Kızılaliler Köyü'ndeki erkekler ne düşünür acaba? Ne derler? O Pakize geldi.
Benim en büyük destekçilerim erkeklerdir.
Öyle mi?
Vallahi erkeklerdir. O kadar destekleri var ki sanırım çok mutlu olacaklar. Şimdi bile mutlu oluyorlar. Hadi yürü arkandayız diyorlar.
Ha,
Her zaman yanımda oldular. Olacaklarına da inanıyorum. Erkekler, kadınlar diye bir şey yok. Bizim köyümüz aslında aydın bir köy.
evet.
Buradan hani hep erkek diyorlar, kadın diyorlar ya, benim için hepsi kalbimde.
Bir.
Evet, başımın üstünde hepsinin yerleri var.
Harika.
Buradan erkeklere ayrıca bir teşekkür ediyorum beni destekledikleri için.
Evet, biz de bunu ileteceğiz Yalın Sohbetler olarak, paylaşarak videolarınızı. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Programı kapatmak üzereyiz. Süremiz de doluyor biliyorsunuz teknik sebeplerden dolayı. Son sözlerinizi de alalım, programı bitirelim.
Son sözlerim yoktur. Konuştuğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Sana, sizin ekibinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah kazandığım zaman tekrar bir röportaj yapabiliriz inşallah.
Tabii ki memnuniyetle, çok memnun oluruz. Kazanmanız için de yardımcı oluruz.
Saygılarım.
Saygılar bizden. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız programımıza. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür.
Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın sayın izleyiciler. Bugün kadın bir adayımız vardı. Artık muhtarlıkta aday adayı diye bir mefhum yok. Adayımız vardı. Kendisini konuk ettik. Güzel bir sohbet oldu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.